Senaullahı Pani Büti Hazretleri 2. bölüm Tefsir, Hadis ve Hanefi mezhebi fıkıh alimi, tasavvuf mütehassısı, büyük veli. İsmi Muhammed Senaullah olup Şeyh Celali Kebir Çeşti'nin 12. torunudur. Masarı Canı Canan Hazretlerinin en büyük talebelerinden olup Hazreti Osman bin Affan'ın soyundandır. 1730 Hicri 1143 senesinde Panipüt şehrinde doğdu. 1810 Hicri 1225 senesinde aynı yerde vefat etti. Kabri Masarı Canı Canan Hazretlerinin zevcesinin kabri yanındadır. Masarı Canı Canan Hazretlerinin hizmet ve sohbetine kavuşunca onların son derece üstün ilgi ve tavsiyeleriyle makamatı Ahmediyeye Masar oldu. Uzun yıllar boyunca ilim ve marifet taliplerine feyz saçtı. Bunun üzerine bizzat hocası Masarı Canı Canan Hazretleri kendilerine Hidayet Sancağı ünvanını verdiler. Bizzat hocası Masarı Canı Canan Hazretleri kendisi hakkında şöyle buyurmuştur. Senaullahi Pani Püti'nin derecesi yükseklikte benimki ile aynıdır. Bana gelen her feyze ortaktır. Zahir ve batın kemallerini toplamada mevcudatın en azizidir. Dinin kuvvetlendiricisi, yolumuzun nurlandırıcısıdır. Melekler ona tazim ederler. Kıyamet günü bana ne getirdin denilince, Senaullahi pani getirdim diyeceğim. Onu görünce kalbimde heybet duygusu hasıl oluyor. O salih, takva ve diyanette adeta ruhi mücessem gibidir. Melek huyludur. Melekler ona hürmet ederler. Senaullahi Pani Püti Hazretleri kalplere tesir eden sohbetlerinde buyurdular ki: Yalancı rehberlere aldanmamalıdır. Rehberin alameti ehli sünnet itikadında olması ve İslam ahkamına tam uymasıdır. Sözleri, hareketleri İslam ahkamına uygun olmayan kimse havada uçsa da rehber olamaz. Kehf suresinin 28. ayetinde mealen kalbi bizi zikretmekten gafil olan, nefsinin arzuları peşinde koşan ve hareketlerinde İslam'ın dışına taşan kimseye itaat etme buyuruldu. Bu ayet-i kerimeden anlaşılıyor ki nefse uymak kalbin gafil olmasını gösterir. Bedenin bozuk olması yani günah işlemek kalbin bozuk olmasını göstermektedir. Günah işleyenler ve ibadet etmeyenler Müslümanları aldatmak için sen kalbe bak kalbimiz temizdir. Allah kalbe bakar diyorlar. Onların böyle konuşmalarının yanlış ve bozuk olduğunu bu ayeti kerime göstermektedir. Nitekim hadisi i şerifte kalp bozuk olunca bedenin işleri de hep bozuk olur buyurulmuştur. Bu hadisi i şerif günah işleyenlerin bu gibi sözlerini yalanlamaktadır. Allah dışınıza bakmaz, kalbinize ve niyetinize bakar.'' hadisi şerifi ibadet yapanlar, hayır işleyenler içindir. Yani ibadetin kabul olması için Allahü Teala'nın rızası için yapılması lazımdır. Dünyalığa, mala, şöhrete kavuşmak, saygı toplamak için rehberlik yapanlar şeytanın vekilleridir. Müseyleme tülke gibidirler. Riyazet çekerek, çeşitli harikalar göstererek, Dünya işlerinde menfaat elde edilebilir. Eski Yunan filozofları ve Hint papazları böyle yaparlardı. Allah adamları bunlara kıymet vermez. Nefsi kötülüklerden kurtarmak, şeytanı öldürmek ancak sünnete uymakla mümkündür. Farzları, vacipleri yaptıktan ve haramlardan, şüphelilerden kaçtıktan sonra nafile ibadetlerin en tesirlisi zikirdir her zaman Allahü Teala'yı zikretmelidir. Hadisi şerifte cennettekiler en çok dünyada Allahü Teala'yı zikretmeden geçirdikleri zamanlar için üzülürler. Buyuruldu. Batını temizlemek Allahü Teala'yı zikretmekle olur. Hadisi şerifte zikrin en iyisi La ilahe illallah'tır. Buyuruldu. Bunun için boş zamanlarda hep bu kelimeyi tevhid'i okumalıdır. Bundan sonra kalan zamanlarda ahiret adamlarıyla, salihlerle görüşmeli, sohbet etmelidir. Salih kimse bulamazsa, mürtetlerle, bidat sahipleriyle, fasıklarla arkadaşlık etmemeli, bunlarla oturmamalıdır. Haram işleyenlere fasık denir salih kimselerin kitaplarını okumalıdır. Din cahilleriyle, dünyaya düşkün olanlarla ve mezhepsizlerle görüşmemelidir. Bunlarla görüşmek, insanın batınını, kalbini, ruhunu harap eder. Evliyanın sohbetinde bulunmak, zikirden ve diğer nafile ibadetten daha hayırlıdır. Eshab-ı kiram birbirlerini görünce, biraz benimle otur imanımı tazeleyeyim derlerdi. Mütteki kendisine ahirette zarar verecek olan şirk, günah ve mala yani faydasız şeylerle meşgul olmaktan sakınan kimsedir. Mala yani'den ve Allahü Teala'nın zikrinden alıkoyacak şeylerden sakınmak takvanın en yüksek derecesidir. İbne Ömer buyurdu ki takva kendini hiçbir kimseden daha hayırlı görmemektir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Dikkat ediniz. Bedende bir et parçası vardır. O salih iyi olunca bütün beden, azalar iyi olur. O bozuk olunca bütün beden bozuk olur. Dikkat ediniz. O et parçası kalptir. Mütteki Mahsurlu olan bir şeyi yapmamak için mahsurlu olmayan şeyi bile terk eden kimsedir. Harama düşmemek için şüpheli olan şeyleri terk eden kimse namusuna ve dinine şüphe getirecek şeylerden kendisini muhafaza etmiş olur. Şüphelilerin içine düşen kimse harama düşer. Onun durumu yasak olan korunun kenarında sürülerini otlatan ve sürülerinin o yasak olan koruya girmesi pek yakın olan çobanın durumuna benzer. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, mü'min günah işlediği zaman kalbinde siyah bir nokta meydana gelir. Eğer tövbe eder, o günahtan vazgeçer ve Allahü Teala'dan affını isterse, o siyah leke gider ve kalbi parlar. Eğer günah işlemeye devam ederse, siyah nokta büyür ve kalbini kaplar. İmam-ı Rabbani, Müceddidi Elfisani, Ahmedi Faruki Serhendi Hazretleri de şöyle buyurdu: Kendisini herhangi bir kimseden hayırlı ve üstün gören kimse marifetullah'tan mahrum kalır. Ebu Davud Hazreti Ömer'den şöyle rivayet etti: Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Allahü Teala'nın bazı kulları vardır ki peygamber veya şehit değildirler. Fakat peygamber ve şehitler bile kıyamet gününde onların Allahü Teala katındaki derecelerine gıpta ederler. Bunun üzerine eshab-ı kiram ya Resulallah onların kimler olduğunu bize haber ver dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onlar aralarında herhangi bir akrabalık bağı ve mal alışverişi olmadığı halde birbirini sırf Allahü Teala'nın rızası için seven kimselerdir. Onların yüzleri nurludur. İnsanlar korktuğu zaman onlar korkmazlar. İnsanlar mahzun oldukları zaman onlar mahzun olmazlar buyurdu. Muaz bin Cebel Hazretleri şöyle rivayet etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Allahü Teala buyurdu ki: Benim için birbirini sevenlere, benim için bir araya gelip oturanlara, benim için birbirini ziyaret edenlere, benim için birbirine verenlere muhabbetim vaciptir. Müminler kendilerinden nimet alındığı zaman ümitsizliğe kapılmazlar. Önceki ve içerisinde bulundukları nimetleri unutup nankörlük yapmazlar. Bilakis Allahü Teala'nın lütuf ve ihsanını umarlar. Allahü Teala'nın daha önce verdiği ve halen içerisinde bulunduğu nimetlerine şükrederler. Cenab-ı Hakk'ın lütfuna ve ihsanına kavuştukları zaman şımarmazlar, insanlara karşı övünmezler belki verdiği nimetten dolayı Allahü Teala'ya şükrederler. Müminlerin ahireti istemesi dünyayı istemesinden fazladır. Onlar ahireti dünyaya tercih ederler ve dünyada yaptıkları iyiliklerin karşılığını görürler. Ahirette de ecir ve sevaba kavuşurlar. Kafirler ise dünyada yaptıkları iyiliklerin karşılığını dünyadayken alırlar. Ahirete gittiklerinde kendilerini kurtaracak hiçbir iyiliklerini bulamazlar. İyiliği emredip kötülükten men etmek farzdır. Bunu terk edenler hüsranda olurlar. Ebu Said Hudri'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Rasulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Bir kötülüğü gören onu eliyle değiştirsin ona mani olsun. Buna gücü yetmezse, diliyle mani olsun. Buna da gücü yetmezse, kalbiyle buğz etsin. Bu ise imanın en zayıf derecesidir. Senaullahi Paniputi Hazretleri, Talak Suresinin 3. ayeti Kerimesinin tefsirinde buyuruyor ki, İmam-ı Rabbani Hazretleri, din ve dünya zararlarından kurtulmak için, her gün 500 kere la havle ve la kuvvete illa billah okurdu. Buna kelimeyi temcit denir. Okumaya başlarken ve okuduktan sonra da yüzer kere salavat okurdu. Hadis-i şerifte Allahü Teala'nın bir nimet vermesini ve bunun devamlı olmasını isteyen la havle ve la kuvvete illa billah çok okusun buyuruldu. Sahihayn'daki hadisi i şerifte, bu, cennet hazinelerinden bir hazinedir buyuruldu. Bir hadisi i şerifte de, La havle ve la kuvvete okumak, 99 derde devadır. Bunların en hafifi hemdir buyuruldu. Hem, gam, hüzün, sıkıntı demektir. Enbiya suresinin 8. ayetinin tefsirinde buyurdu ki, Hadisi i şerifte buyuruldu ki, birbirinize dert ve bela gelince, Yunus peygamberin duasını okusun. Allahü Teala onu muhakkak kurtarır. Dua şudur. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin buyurdu. Ne zaman nefsinle mücadele etmeye kalkıp ona üstün gelip onu öldürürsen Allahü Teala senin nefsinle mücadele edip sevap kazanman için o nefsi tekrar diriltir. Nefsin seninle kavgaya başlar. İsteklerini yerine getirmeni ister. Sen nefsine karşı çıkıp onunla mücadele ettikçe sana sevap yazılır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müşriklerle muharebeden döndüklerinde eshab-ı kirama küçük cihattan büyük cihada döndük buyurdu. Resulullah Efendimiz büyük cihatla nefisle mücadeleyi murat buyurdular. Çünkü nefis devamlı olarak kendi arzu ve isteklerinin yerine getirilmesini ister. Nefis günahlara pek düşkündür. Senaullahi Pani Püti Hazretlerinin vasiyetnamesi şöyledir. Vefatımdan sonra 10. 20. 40. 60. günler yapmasınlar. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üç günden fazla mateme izin vermeyip haram olduğunu bildirdiler. Kadınların ağlayıp sızlamalarına şiddetle mani olunuz. Fakir hayattayken böyle şeylere rıza göstermezdim. Kelime-i tevhid, salavat-ı şerife, Kur'an-ı Kerim hatmi, istiğfar, ve fakirlere gizli olarak helal maldan sadaka vermek suretiyle bu fakire imdat ve yardım ediniz. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölü kabirde denizde boğulmak üzere olup imdat isteyen kimse gibidir. Babasından, kardeşinden, arkadaşından gelecek bir duayı bekler buyurdu. Vefatımdan sonra, Borçlarımı ödemekte çok gayret gösteriniz. Dünyaya fazla kıymet vermeyiniz. İnsanlar çoğunlukla çocukluğunda ve gençliğinde ölmektedirler. Yaşlanan pek azdır. Hepsinin ömrü kısa süren bir sabah rüzgarı gibi geçmektedir. Nereye gittiğini bilmezler. Kalan ise bitmeyecek olan ahiret işleridir. Bu dünya lezzetleri sıkıntı çekmeden ele geçmiyor. O da az bir şeydir. Bu geçici ve az bir şey olan lezzetlere dalıp, ebedi lezzeti, ahiret saadetini, Allah korusun elden kaçırmak ve ebedi felakete düşmek ahmaklıktır. Din ve dünya faydası bir araya geldiği zaman, tercihini, din menfaatini öne almakta kullan. Dünyada zaten takdir edilen şey insana ulaşır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz bütün maksatlarını tek bir maksat edinenin yani maksat ve düşüncesi ahiret olanın dünyasına Allahü Teala kefildir buyurdu. Dünyayı tercih eden, önde tutanın eline bazen dünya da geçmez. Nitekim zamanımızdaki insanlarda bu hal çok görülmektedir. Bu durumda olan dünyada da ahirette de zarar eder. Diyelim ki dünya malı eline geçti. O da kısa bir zaman sonra yok olup gidecek. Yine sonsuz ziyanda kalacak. Nasihatlerden biri de şudur. Hanımına, çocuklarına, hizmetçilerine ve diğer emri altında olanlara öyle muamele etmedi ki, hepsi sizden razı olsunlar ve sizi sevsinler. İyi bir insan ve onların dert ortağı olduğunuza, kendilerine güçlerinin yetmeyeceği şeyleri yüklemeyeceğinize iyice inansınlar. Bununla beraber onlardan bazısının haset, kıskançlık sebebiyle birbirinden memnun olmamaları önemli değildir amir mevkiinde olanları kendilerine itaat etmekle ve hizmetlerini yerine getirmekle memnun etmeli. Yalnız günah olan emirleri yerine getirilmez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahü Teala katında günah olan şeylerde kula itaat olunmaz buyurdu. Yakın akrabaya, kardeşlerine, dostlarına, sevdiklerine arkadaşlarına, komşularına samimi bir sevgi, tevazu ve alçak gönüllülük üzere olmalı. Onların sıkıntılarını paylaşmalıdır. Dünya o kadar ahım şahım bir yer değildir. Dünya işleri için birbiriyle irtibatı kesip kopmamalıdır. Hiçbir aile ocağı çekişmekten başka bir şeyle sönmemiştir. Düşmanlık yapanlara da iyilik ederek onları mahcup etmelidir. Allahü Teala'dan geçmiş günahlarını affetmesini, gelecek günahlardan muhafaza buyurmasını, onun emirlerine uymayı ve güzel taate muvaffak kılmasını, başına gelen bela ve musibetlere güzel bir sabırla sabretmeyi, kaza ve kadere rıza göstermeyi, verdiği bol nimetlere karşı şükretmeyi, son nefeste imanla ölmeyi, ahirette peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler ile bulunmayı dile. Çünkü onlar güzel bir arkadaştır. Allahü Teala'dan dünyalık isteme. Sana takdir ve taksim edilen ne ise ona rıza göstermeyi nasip etmesini iste. Allahü Teala'dan içinde bulunduğun halde sana verdiği bela ve musibet içerisinde başka bir duruma veya afiyete kavuşmaya kadar seni korumasını dile. Çünkü sen hayrın fakirlikte mi yoksa zenginlikte mi, bela ve musibet içerisinde olmakta mı yoksa afiyette olmakta mı olduğunu bilemezsin. Şunu da bilmek lazımdır ki bir kimse gizlide ve açıkta ve bütün hallerinde Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme ilim, itikat, adet ve ibadetlerindeki amelinde ne kadar tabi olursa, ona benzerse, onu o kadar kamil bilmelidir. Resulullah'a uymakta kusur ettiği kadar noksandır. Bu sebeple Nakşibendiye büyükleri sünnet-i seniyyeye uymakta en yüksek dereceye varmak için sanki yarış etmişlerdir tabi olma bakımından Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme benzemelerindeki kemalleri, faziletlerine, üstünlüklerine delildir. Bizim gibi zayıf himmetli Resulullah Efendimize tam manasıyla tabi olamayanlar nafilelerle çokça meşgul olmasa da fakat farzları yerine getirirse bilhassa muamelelerde, ibadetlerde, adetlerde, haramları, mekruhları, şüphelileri terk ederse bu da büyük kazançtır. Vesselam.